Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün MCSG oynuyoruz. Minecraft Survival Games. Herkes biliyordur. Bakalım kazanabileceğiz mi? Çok zor. Map'i bilmiyorum ama bakalım deneyeceğiz. Hemen şuraya doğru koşayım. Şuradan şeyleri alalım. Evet, hepsini aldım. Çok iyi. Tutabilmediğim için öleceğim büyük ihtimalle ama Bismillah diyerek gidelim. Kılıç çıksa GG yani. Hiç rota bilmiyorum arkadaşlar. Ben şurada gördüm sanki. Hadi lan, hiçbir şey yok mu? Nasıl bir lag varsa. Adam kılıçtan şey çıkarsa ayva yedik. Abi hiç chest mi yok ya? Hiç bilmiyorum ki map'i. İnşallah adam yoktur diyecektim, yok. Güzel. Kimse girmemiş. Chest olsun şurada bir yerde, hadi. Hiç bilmiyorum. Evet, evet, çok iyi. Şuradan ayarlar, sese gel. Ana ses çok fazla. Bunu buradan düşürelim. Evet, şunları giyelim şimdi arkadaşlar. Evet, şunu şöyle çıkart, giy. Çok güzel. Güzel. Şunu 4'e al, 3'e al. Tamam. Evet, şimdi kasılmaya çalışacağız arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Bildiğim map olsa rota biliyordum çünkü. Bir tane map'te rota biliyorum zaten ya da tanıdığım map'ler var ama bu map'i bilmiyorum arkadaşlar. En yakın sürede map öğreneceğim. Yoksa böyle ortadan iyi itemler aldım yani, bir set aldım. Gördüğünüz gibi şu anda iyiyim. Team olsa bir de çok güzel olacak. Team'imiz olsa çok güzel olacak. Burada bir şey var mı? Yok. Şunun içinde yok. Çalışma masası var burada. Yapacağım bir şey yok herhalde. Evet. Gerek de yok oraya. Ama oraya eğer bir şey demir bulursak giderim. Şimdi arkadaşlar şu yukarılarda bir şey var mı diye bakıyorum da. Aa, chest varmış. Şu, evet, demir al. Şunu bırak. Bırak şunu. Şunu şurada yiyelim hemen.
Şu chest alalım arkadaşlar. Hemen. Evet, taş kılıç çok güzel, çok güzel. Bir tane demir bulursam arkadaşlar GG olacak. Demir kılıcım olacak. Deathmatch'e kalabilirim. İnşallah kalırım deathmatch'e. Çok zor değil. Şurada bir chest var. Şurada bir chest var. Önce şuna gideyim hemen. İnşallah demir çıkar. İnşallah. Evet, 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 demir çıktı arkadaşlar. Hemen şuradan koşalım. Şurada kulübeye gideceğiz arkadaşlar, çalışma masasından. <clears throat> Umarım sesim iyi geliyordur. Şu anda demir kılıç yapacağım. İnşallah tabii ki de. Hemen gidiyorum oraya. Nereden de? Buradan bir yerden de tam hatırlamıyorum da. Evet, şurası. Evet. Hızlı bir şekilde gidiyorum arkadaşlar. Şunu hemen şöyle. Şuraya heyecanlandım bir an. Evet, şimdi artık arkadaşlar iyiyiz. Kaskımız yok. Keşke orada kask alsaydık. Şuradan devam edelim arkadaşlar. En iyisi. Ben burayı sevdim. Orada bir chest daha vardı. O chest'e gideyim. Evet, bir kişi öldü. Deathmatch'e inşallah kalırım. Kalırsam da belki kazanabilirim. Bilmiyorum, şu anda rota bilmediğim için demir set olamadım. Yani bu oyunda demir set olmazsanız arkadaşlar kazanmanız imkansız gibi bir şey. Ve inşallah Türk yoktur. Çünkü Türkler genelde hacker oluyorlar. Ben de hile yok arkadaşlar. Olmasını istemem çünkü yani hileyle kazandığın oyundan ne zevk çıkar ne başka bir şey olur. Şurada bir yerde bir chest var ağaçta. Şurada evet. O inşallah alınmamıştır. Ki tier 1'dır büyük ihtimalle o. Ben buraya nasıl çıkacağım ya? Yok. Onu oradan alamıyoruz. Niye bu kasıyor ya? Neyse. Şurada bir mağara gibi bir yer var arkadaşlar. Oraya gideyim. Ben de bilmiyorum, emin değilim nereye gideceğimden. Setim şöyle iyi gibi ama güven olmaz yani. Demir kılıcım da var. Belki alabilirim. Bilmiyorum. Deathmatch'e kalırsam çok iyi olur. İnşallah video çıkar arkadaşlar. Oynadığıma değer yani, emek çünkü bayağı emek gidiyor. Bayağı zaman gidiyor. Evet. Burada parkur olacaktı sanırım. Düşmek istemiyorum hiç. Evet, şuradan atlayalım. Bir şey yokmuş. Hemen çıkalım arkadaşlar. Bakayım burada bir şey var mı ya? Yok gibi. Buradan bence çıkayım. Adam gelirse lava falan düşebilirim. Tehlikeli yerler hiç sevmem. Şuradan hemen şöyle pıt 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 çıkıyoruz.
Şuradan aşağı inelim hızlı bir şekilde. Nereye gideceğime dair en ufak fikrim yok. Map rotasyonlarını bilmiyorum demiştim. Noob bir player'im şu anda ben ve team olmadan oynuyorum. Benim için de büyük bir yürek yeme gibi bir şey. Adamlar büyük ihtimalle şu anda şey oldular arkadaşlar. Demir set oldular. Ben şansımı deneyeceğim. Şunu da bakalım şu chest'e de. Buna da bir bok çıkmadı. Çıksa şaşarım zaten. Şurada bir chest var mı ya? O chest mi? Chest mi o? Evet. Evet chest. İnşallah tier 2 falandır. Aa, hiçbir şey değil. Neyse şöyle yapalım. Şunu şunu al. Şunu gel. Şunu giy. Sonra şu chest'i aç. Da şuraya al. Şunu şunu at. Birisi gelip buradan almaz herhalde. Alsa da bir şey olmaz. Yok, gelmez herhalde, evet. Arkadaşlar hemen şuradan devam etmeye çalışacağım. Şurada bir chest var. Tier 2 olabilir belki, bilmiyorum yani, olmayabilir. Evet. Okluk malzeme çıktı bize şu anda. Ortaya gidip ok yapabilirim veya takılabilirim buralarda hala. Evet adam. Adam yürek yemiş. Ok yememeye çalışacağım arkadaşlar. Adam ikinci okunu attı. Oo evet vurdu. Adam okluyor şu anda ölümüne. Turtumuzu yiyelim. Adam öldürecek mi lan? Oh kestim. Evet. Hemen köşeye gideyim arkadaşlar. Çok heyecanlıydı şu anda. Kalp krizi geçirmek üzereyim. Çok gerildim şu anda yani. İnanılmaz bir şekilde. Of çok iyiydi ya. Adamın sınırsız oku vardı. Ok çıktı mı adamdan? Evet çok güzel, çok güzel ok çıktı. Gerçekten bu çok iyi oldu benim için. Burada canımın dolmasını bekleyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Umarım ses fazla değildir. Umarım fazla değildir. Ayarlara gelelim hemen, müzik ve seslerden şunu biraz daha kısalım, biraz daha. Şöyle iyi. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan ne yapabilirim? Kask var mı bu hıyarın? Evet adam deri setti ve beni kesiyordu az daha. O da ayrı bir noobluğum benim. Biliyorsunuz yani ben pro değilim zaten, bunu söyledim size. O neyse ölmedik ya. Vallahi çok korktum. Adam yok herhalde şuradan. Şunları şöyle atabiliriz. Şu ne, burada bir şey yok, tamam. Şunları al. Evet şunlar tamam. Şu tahta kılıcı at. Direkt bir boka yaramaz. Benim şu an arkadaşlar ihtiyacım olan şey çiğ tavuğu yemeyelim. Ekmek al, şurada dursun. Tamam bu iyi. Arkadaşlar altın havuça veya altın şeye ihtiyacım var. Niye ben bu kılıcı? Aa niye aldın ya? Ağzına sıçayım senin ben. Tövbe ya.
Şunları at ya. Tamam. Bir de çakmağım olsa çok güzel olacak arkadaşlar. Bir adamı kestim zaten. Şu karpuzu hemen alayım. Ortaya doğru gitmeye çalışacağım. 4 kişiyiz. Belki sonunda Onur Aslan diye bir adam var. Ona bir team diyeyim ben. Türk ama güvenebilirim belki. Bilmiyorum. Güvenmez de bilirim. Team Deathmatch'e kadar beklesem mi diye düşünüyorum arkadaşlar. Yoksa gidip de kasılmaya devam etsem. Yarı demir set sayılırım. Ah, yine gittim çöpleri aldım. Yine gittim çöpleri aldım ya Rabbim. Yine gittim aynı boku yedim. Neyse şuradan uzaklaşalım. Onur'a ben şurada bir adama team yazayım. Adamın adı neydi? Onur Arslan. Dedim ve gidelim arkadaşlar. En iyisi kasılmak, en iyisi gitmek. Az daha kesiliyordu adam beni. Çok korktum gerçekten. Demir kılıcım olup ölmekten. Evet, orada bir adam var mı? Yoksa yok mu? Bir şey gördüm sanki ama bilmiyorum. Belki aklıma takılmıştır. Sanmıyorum, adam yok. Akşam oluyor artık, deathmatch başlasa diyorum. Bir bok çıkmadı. Evet. Evet arkadaşlar, bir kişi oyunu izliyor. Onur Aslan çıktı. Aa, öldü Onur Aslan. Şimdi son, evet, 60 saniye kaldı arkadaşlar deathmatch'e. Deathmatch kazanma yeteneğim olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben deathmatch kazanacağımı sanmıyorum ama en azından deathmatch'e kalmak da bir başarı benim için. Çünkü şu anda gerçekten iyi bir oyuncu değilim. Ah, düştüm gördüğünüz gibi. Golden Apple'a ihtiyacım var arkadaşlar. Golden Apple'ım yok. Golden havuca da ihtiyacım var. Yani Golden olan bir şeye ihtiyacım var arkadaşlar. Çok zor. İnşallah takım oluruz. İnşallah ikili team değillerdir. Hadi bakalım. Kazanma şansım var gibi. Belki kazanırım. Çünkü pro değilim ama bundan video çıktı büyük ihtimalle. Deathmatch'e kaldığım için atacağım. Zaman arkadaşlar, herkes geliştiği gibi biz de gelişiriz. Sorun değil. Evet, hadi bismillah, 10 saniye kaldı. Daha fazla koşmayacağım. Canımı dolduracağım arkadaşlar. Yemeğimi yedim ben. Evet. Oo, ikili team, ikili team. Evet. Oo, adamlar çok pis ok şeyini tuttular. Adamlar çok pis ok şeyini tuttular. Evet arkadaşlar. Doğal olarak ikili team'e karşı yenildim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Kazanabilirim diye düşündüm. Adam keşke Onur Arslan adındaki adamla team olabilseydim. Belki bir şansım vardı. Adamın ama demir kılıç diamond, demir set diamond kılıcı var. Öbürü de altın elması falan var. İmkansız arkadaşlar. Bilmediğim bir rotasyona deathmatch'e kaldım. Bu videoyu atacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çünkü daha devam gelecek serinin, başka bir arkadaşımla çekeceğim aynı zamanda. Bunu öylesine çekeyim dedim, video oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü siz her beğendiğinizde ve abone olduğunuzda bana daha fazla destek oluyorsunuz ve benim daha fazla video çekme şansım oluyor. Lütfen arkadaşlar benim emeğime karşı destek çıkın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.